Merhaba arkadaşlar, ben Azerbaycan'dan Zarife. Ağ pazarlaması, doğrudan satış, network marketing dediğimiz uygulamanın iki işleyiş şekli vardır. Bunlardan birincisi piramit satış sistemi gibi tanınan, lakin gerçekte saadet zinciri olan uygulamadır. Bu sistemde maksat üyeler toplamak olup kendiliğinde hiçbir hizmet ve mahsul satışı bulunmamakta veya göstermelik olarak bir ürün bulunmaktadır. Sistem kendinde bilinmeyen haksız kazançlar ve başka bilinmeyen sakıncalar sebebiyle caiz değildir arkadaşlar. İkinci olarak çok katlı ağ pazarlaması dediğimiz ürün veya hizmet satmak için kurulmuş ve geleneksel satış yöntemindeki aracıları aradan kaldırarak bizzat tüketiciye ulaşmayı hedeflemektedir. Ve bu yöntemle insanlar şirketin ürününü, hizmetini başka insanlara tanıtarak onları kendi kariyerlerini kurmaya ve kazanç elde etmeye davet ederler. Bu usulle insanlar çalışarak kendi kariyerlerini kendileri için kendileri kuruyordu, kendi kazançları da kazançlarını da kendileri belirliyordu. Mesela arkadaşlar, ben Zeynep'e veya Halil'e, Zeynep, Halil, ben böyle bir şirketle çalışıyorum. Şirket böyle bir imkanlar takdim ediyor ve işim şirketin hizmetini, ürününü insanlara tanıtmaktır. Burada kendime bir kariyer kuruyorum, gelir yeri yaratıyorum. İstersen ekibime katılabilirsin ve sana nasıl yapılacağını öğretirim. Daha sonrasında sen de şirketin hizmetini, ürününü insanlara tanıtarak, kendi kariyerini kurarak kendine kazanç yeri yaratabilirsin diyebilirim. Daha sonra ise bu insanlar gerçekten kazanç elde etmek istiyorlarsa, kendi kariyerlerini kurmak istiyorlarsa veya kendilerini denemek istiyorlarsa ben onları ekibime üye ediyorum ve işin nasıl yapılacağını anlatıyorum ve insanlar kendi işlerini yapmaya başlıyorlar. Benim gibi, benim onlara nasıl hizmeti, ürünü tanıttığım gibi onlar da bir başkalarına hizmeti, ürünü tanıtarak kendi kariyerlerini kurmaya başlıyorlardır. Yani herkes kazancını kendi belirliyordu, herkes e, belirliyordu, herkes kariyerini kendi belirliyordur. Mesela ben uzun zamandır şirkette çalışıyorum. Zeynep dün geldi, dün geldi veya bugün geldi. Ben uzun zamandır çalışmış olsam da günde iki saat işime zaman ayırıyorumdur. Ve böyle oldukta sen bugün gelmiş olmana rağmen veya dün gelmiş olmana rağmen işine dört saat zaman ayırıyorsundur. Böyle olduğu zaman şirket ne yapar? İşte Zeynep veya Ayşe Zarife'den daha fazla çalışıyor gibi. Çünkü Zeynep ve Ayşe şirketin sistemini, işini, hizmetini, ürününü daha çok insana tanıtıyordur. Bu yüzden de Zeynep'in, Ayşe'nin kazancını Zarife'den daha çok etmem gerek diyerek sizin kazancınızı büyütüyordur. Ve bu sistemle çalışmaya daha da güzelleştirecek olan en başlıca sebep arkadaşlar, Belirli bir nokta vardır. Şirketin yaratmış olduğu bir plan noktası. Siz öyle işte planlı bir şekilde çalışarak o noktaya ulaştığınız takdirde şirket sizi resmi kanuni olarak bir iş sahibi yapar. Yani artık siz bir çalışan değil, bir iş sahibisinizdir. Artık sizin resmi bir kazanç yeriniz vardır. Sürdürülebilir bir kazanç yeriniz vardır ve devamlı artabilecek bir kazanç yeriniz vardır. Ve bununla yanaşı tabii ki şirketin size vermiş olduğu başka imkanlar da vardır. İlk başta işe başladığınız zaman size anlatılan imkanlar, o imkanları da elde etmiş oluyorsunuzdur. Ve böylelikle siz kendi kariyerinizi kurmuşsunuzdur demektir. Bir sıra imkanlar elde ettiniz ve resmi olarak bir iş yeriniz var, resmi olarak bir kazanç yeriniz var. Sürdürülebilir bir kazanç yeri. Ve bu videoda kısaca olarak size bu iki sistemden bahsederek hangisinin caiz olup hangisinin caiz olmadığından bahsettim. Ve ikinci anlatmış olduğum yöntem hizmet ve ürün üzerine kurulduğu için ve insanların hakkına girilmediği için caizdir arkadaşlar. Yani çalışabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ve network marketing'e başlamayı düşünüyorsanız veya başladıysanız kendinizi geliştirmeyi düşünüyorsanız aşağıda link bırakacağım, diğer videolarımın linki, işte onları izleyerek network marketingle nasıl, nereden başlayacağınızı, nasıl çalışabileceğinizi izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşene dek. Beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Sürekli malumatlanmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın.